Bilmiyorum ki. Yetişti bir yere. Amit var. Short short short.
Short.
Yat oğlum aşağı.
Ne diyorsun ya?
Ya öyle artık kanka ya.
Adam tam oyun müşaviri ya.
Aynen kral aynen.
Gelmiş lan yayına. Ne diyorsun ya? Rafa da Silva. Rafa Rejma.
Silver'dan başladık kardeşim. Hadi bakalım. B rush yapabilirler onlar.
Çık şuradan.
Burası sende tamam, burada yat. Burada nerede? Upper mid'deler.
Al işte adam anladı beni ya. Gelsin al.
Aptal herif ya. Flash'ı bana atıyor gerizekalı. Ayar oluyorum şu salaklara ya. Bro, can you drop? Aynen kanka.
Sıkayım mı lan topuklarına?
Ne?
Topuklarına sıkayım mı?
Gösterme. Var var, tünel var. Check mid. Geliyor. Helal olsun oğlum.
Yok yok.
Kendi base'inde.
Ne yapıyorsun oğlum? Büyük kör ettim.
One tap machine. Oğlum niye millet hep A'ya gidiyor ya? Ben anlamış değilim ama.
Ne bileyim. Nerede aldı?
Short. Bir canı var.
Sen satayım, canı yok lan, vurursunuz.
Ananı avradını, bu ne yapıyor lan? Evet, ha geliyor. Ya aptal herif çıksana ya. B mi var?
B'ye gelecekler aynen.
Bir tane daha var. Aynen kardeşim, hepiniz oraya bakın. iki H P kaldı. Enti enti. Tane mid var. One mid.
Yani B'de herhalde.
Short short last short.
Short.
Nice.
Ne diyorsun ya, oyun müşaviri yazdı.
Aynen aynen.
Allah müşaviri ya.
Nereden çıktı?
Böyle bir şey yok.
Drop atsana bana. Silah atsana. Elindekini at bana, yeni al kendine.
Al.
Eyvallah kanks.
Buradan gelecekler herhalde.
Şşş.
Mid yine bomboş ya. Öl artık be kanka. Geldi mi? Gösterme. Safe oyna.
B.
Safe oyna.
B.
Safe oyna, gösterme. Ben bakıyorum şu an. Oğlum yanıma niye geldi? Tünel var hala. Tüneldeler. Şş, ses yapma.
Helal lan Yusufi.
Helal lan sana.
Atayım kardeşim silah.
Var var. Ya silver nedir abi? Çok kötü ya.
Ne taraf oynuyorsun?
Yine aynı takılak ya.
Tamam. Oğlum çıksana, bu kim salak ya.
Kal sen B'de. Aman ne yapıyor ya?
Buraya atalım. B boş herhalde ya.
B boş oğlum, A'dalar.
Hepsi A. A site.
Kanka.
Arabanın arkasında ya.
Direkt altında.
Köprü şey a- aşağıda. Bombayı çöz ama. Salak gelene kadar çözeriz.
Ben bir tuhaf oldum ya.
Sakin ol.
Lan bu ne?
Şunu indirelim aşağı arkadaşım.
Şaka mı bu ya? Allah şaka mı bu ya?
Niye öyle oldu?
Heyecan yapıyorum ya kanka ya.
Heyecan mı yapıyor?
Ay ya çok heyecanlandım. Elim tutmuyor.
Gel A oynayak biz ya.
Kardeşim çık ya.
Adam öldü amına koyayım.
Deagle. Aynen kardeşim.
Long var. Long gelecek abi bunlar. B'ye gitsenize ya biriniz.
Ben gidiyorum ya. B'ye bakıyor zaten bu.
Bakıyor mu?
Flashbang. Throwing a grenade. Incendiary out.
Lan. Kapıya dikkat et, kapıya dikkat et, kapıya dikkat et.
Now we're really laying into them.
Bu.
Oyun müşaviri oynuyor kardeşim ya. Görüyorsun değil mi?
Oğlum ben sonuncu olmuşum ya lan. Hep seni korumaktan abi.
Ne diyorsun ya?
Come on, come on, chop chop.
Bloklamazsan sevinirim. Oo, birbirine vuruyorlar.
Decoys out. Throwing fire.
Ne yapıyor abi onlar öyle?
Throwing a grenade.
Aynen kardeşim. A'ya git, A'ya git.
Vay arkadaş ya.
Oraya dikkat et bak. Karşıda olabilirler. Ka- Araba arkası var. Araba. Sonuncusu araba. Defuse it. Go go go. Sen ne ara öldün lan?
Hile mi oğlum bu adam?
Yo değil.
You're a champion.
Nereye gidiyoruz?
Ben middeyim.
Ne?
Middeyim ben.
Grenade out.
Gel abi, çık abi.
Grenade out.
Göster.
Incendiary. Flashbang.
Keşke biri B baksa ya. Abi ne kadar çok flash atıyorsunuz boşa ya.
Flashbang.
Bulmuşum bak birini.
Throwing fire.
On adam.
A'da adam var mı? Bizim var. B'de herhalde.
A'dayım da.
Ya da seviliyor.
Bak bakayım belki A F K'dır.
Seviliyor da olabilir. Aha. Bitti lan.
Burada adam.
Gördüm. Helal lan Küner'e. Adam M V P ya.
Ya, yapıyorum bu sporu ya.
Move it, move it.
B'ye gitsene, B'ye git. B, B'ye dikkat et ama. Safe oyna.
Grenade out. Grenade.
Sis atsana, sisin var mı?
Yok.
Long oynuyorlar.
Long'daymış.
Throwing flashbang.
Ananı.
Kar.
Aa! Abi niye bok gibi oynuyorum ya? Para var mı? Para para. Drop atsanıza. Drop atacak var mı? Lan silah at, silah at.
Allah al.
Ya senin atacağın silah sıçayım ya. <laughs> Bu ne oğlum, S S G nedir ya?
Bakayım dedim ya nasıl bir şey diye.
Bok gibi silah.
Ya.
Adam daha silahları bilmiyor ya.
Burada. A'da.
Short'tan geçerse söylesene bana.
Upper mid var.
Suratını s**eyim senin.
Nasıl oynuyor oğlum bu adamlar? Ben anlamadım ki. Allah Allah.
Bitti en son.
Keleşi al var. Bak. Gösterme gösterme. Helal lan sana. Nere?
Bak.
Öküz gibi ses yapmasanız mı acaba? Yürü lan.
Çok güzel oynuyorlar ya. Üç kişi iç içe girmiş.
Oturdum plante. Aa, arkadan gelmiş lan adam.
Geldi oğlum bombanın orada lan.
Ananı sikeyim, arada kaldım ya lan. Öl be kardeşim. Öl öl öl.
Activating the bomb.
Adam yerini söylüyor. Adam Edo ya.
Ses kasıyoruz oğlum.
Helal olsun Künere. Bana silah atar mısın Künere?
Ya yürü git, çok şey istiyor.
Keleş at keleş. Keleş at. Keleş at. At yeri. Yere at onu. Ha.
Benim silahım nereye gitti lan?
Elinde şu an.
Mid var, mid, mid var. Orada, orada. Helal olsun. Adam künere ya. Coştu ya birden.
Oğlum biz, biz de deriniz Eyüp. Biz de deriniz.
Ne diyorsun ya? Eyvallah eyvallah.
Biz de deriniz yani. Biz de öyle şey sanma. Yapıyoruz.
Rank atladım.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.